İstanbul Anadolu yakasındaki Akasya Alışveriş Merkezi'nden herkese merhaba. Türkiye Obezite Cerrahisi Genel Koordinatörü Orkun ben. Bugün sizlere tüp mide öncesindeki hazırlık sürecinden bahsedeceğim. Bu süre zarfında hep sizin yanınızda olacağım çünkü. Biz hastalarımıza tetkik tahlillerimizi yapmadan önce bir gece önce saat 12'den sonra hiçbir şey yiyip içmemelerini öneriyoruz. Sabah ilk işimiz kan vermekle başlıyor. Hemen ardından idrara sıkışık bir şekilde mide ultrasonumuzu çekiyoruz. Akciğer grafimizi çekiyoruz. Sonrasında kalp EKG'mizi çekiyoruz. Kalp ritmimize bakıyoruz ve daha sonra endoskopi için hazırlanıyoruz. Endoskopimizi de Doktor Cem Bey yapıyor. 10 ila 15 dakika sürüyor ve siz bu süre zarfında tamamen uyutuluyorsunuz. Hiçbir şey hissetmiyorsunuz. İşin en güzel yanı da minik bir istirahatten sonra normal hayatınıza geri dönebiliyorsunuz. Bu tetkik tahliller için randevu almakla uğraşmıyorsunuz veya günlerce beklemiyorsunuz. Size özel bir hastanede size özel hizmet alıyorsunuz. Biz bunların hepsini sizin adınıza önceden planlayıp programlıyoruz. Çıkan sonuçları daha sonra ekibimize iletiyoruz. Siz sadece operasyon gününü bekliyorsunuz. Tüp mide ile ilgili gerekli tüm bilgileri sitemizden www.turkiyeobezitecerrahisi.com.tr'den öğrenebilir veya Facebook, Instagram veya YouTube sayfalarından bizi takip edebilirsiniz. Unutmayın, fazla kilolarla mücadele bir ekip işidir. Gelin bu başarıya ortak olalım.